Merhaba sevgili Kova burcu dostlarım. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır sevgili kovalar. Ben bugün sizin için kahve falı bakmak istiyorum. Temmuz ayına niyet aldım. Hazırsanız şöyle güzel bir kahve falı bakalım. Dilekler tutulsun. Şöyle fincanınıza odaklanın. Neyse haliniz, o çıksın falınız diyorum ve fincanımı açarak başlamak istiyorum kova burcu dostlarım için. Evet. Şöyle bir bakalım. Sizler de bakın. Fincanınızın içine şöyle bir göz atın arkadaşlar. Ağır ağır yükler var omzunuzda. Bir süredir mücadele ettiğiniz bir şeyler var. Ama çok yorgun görünüyorsunuz. Bir de son zamanlarda böyle hiçbir şey yapmaya haliniz yok gibi. Enerjiniz düşük. Aslında aklınızda çok şey yapmak var. Planlarınız var. İşle ilgili olabilir, eğitim alanınızla ilgili olabilir. Bir sürü şey yapmak istiyorsunuz ama bir türlü hayata geçiremiyorsunuz arkadaşlar. Hayata geçirmek için o enerjiyi kendinizde bulamıyorsunuz. Böyle Temmuz ayı içerisinde bunun sebebini araştıracaksınız. Kendi içinizde ya da etrafınızda nedir sizin enerjinizi düşüren bu kadar, size bu kadar kötü hissettiren nedir? Onu bulmaya, çözmeye çalışacaksınız kova burçları olarak. Bulacak mısınız? Evet, çoğunlukla bunu çözümleyeceksiniz. Genel anlamda şunu söyleyebilirim. Sizden çok fazla beklenti olabilir. Yakın çevrenizdeki insanlardan e, beklenti çok fazla olabilir. Ya da eleştiriler çok olabilir. Gözler üzerinizde olabilir. Bu da sizi bir türlü harekete geçirmiyor sevgili kova burcu dostlarım. Bir gözyaşı damlası adeta gözünüzün ucunda duruyor. Bir şeye çok üzülüyorsunuz. Bunu gösteriyor aslında. Üzüntünüzü gösteriyor bu durum. Hüzünlenmişsiniz. Öyle o kadar üzülmüşsünüz ki aslında bir hayal kırıklığı görüyorum ben burada. Ya yaptığınız evlilikten hayal kırıklığına uğradınız ya da diyorsanız ki ben evli değilim. O zaman arkadaşlar sevdiğiniz insana yaptığınız fedakarlıktan dolayı pişman oldunuz. Büyük bir hayal kırıklığı gördüm. Yalnız e, çok şeye böyle sırtınızı dönmüşsünüz. Yani çok şey değiştirmişsiniz hayatınızda birisi için, özellikle bir kişi için.
Şimdi diyorsunuz ki bu kadar fedakarlığa değer miydi acaba? Yalnız hiç huzurunuz yok. Ev içinde, hane içinde böyle bir huzursuzluğunuz var. Bir şeyler istediğiniz gibi gitmemiş. Ama biliyor musunuz artık bunları çözümlemek istiyorsunuz. Artık temelde sorun nedir? Neyden kaynaklanıyor? Yaşadığınız bu sıkıntı neden kaynaklanıyor? Bunları bulacaksınız. Bunları çözeceksiniz. Kova burçları olarak yükselişiniz başlıyor. Bir yıldız gibi parlıyorsunuz. Hazır olun arkadaşlar. Kendi içinizdeki cevheri keşfedeceksiniz. Bu iş alanınızda da olabilir. Aşkta da olabilir. Aşkta şunu söyleyeyim. Değer, kıymet bilmeyen her kimse benden uzak olsun diyorsunuz. Kendinizi seviyorsunuz sevgili kovalar her şeyden önce. Yani sizin için size değer vermeyen bir insanla artık yollarınızı ayırmak bile söz konusu olabilir ki benden ayrılamaz, bırakıp gidemez diyen bir partneriniz varsa bile veya beni sevmekten vazgeçemez, ben ne yaparsam yapayım o beni sever diyen bir partneriniz varsa bile, yani bu kadar eminken kendinden partnerinizi çok şaşırtabilirsiniz ya da aklınızda sevdiğiniz insanı çok şaşırtabilirsiniz arkadaşlar. Demek ki kimse vazgeçilmez değil. Bunu özellikle anlaması gerekiyor karşınızdaki kişinin. İnsanlar vazgeçilmez olduğunu anladığı zaman kendine çeki düzen veriyor arkadaşlar. Bunu yaşayacaksınız hayatınızda. Şimdi e, bu arada böyle bir iş kapısı görünüyor da O harfi ya da Ö harfi isminde, soy isminde olan bir kişi size bir işle alakalı çok destek olacak. Hatta elini uzatmış bekliyor. Bu kişi sizin hayatınızda işle ilgili bir konuda bir destek olacak. Veyahut da hayatınızda, daha doğrusu ailenizden bir kişiye destek olacak. Böyle geniş yüzlü, aydınlık yüzlü bir insan gördüm. Harfler O ya da Ö isminde, soy isminde var. Bu kişinin çok desteği olacak. İş alanlarınız güzel. İş konularınızda daha cesaretli hissedeceksiniz. Hiç yapmadığınız bir meslek bile yapmak isteyebilirsiniz. Yani böyle kendinizde o şeyi bulacaksınız arkadaşlar. O enerjisizlik var dedim başta ama artık değişiyor bu durum. Daha böyle değiş, değişeceksiniz ve farklı bakacaksınız olaylara. Belki hiç yapmadığınız bir mesleği deneyeceksiniz. O bile olabilir. Genel anlamda güzel ama yollar var, düşünüyorsunuz. Gitsem mi, gitmesem mi, gitsem nasıl olur, gitmesem nasıl olur. Çok fazla düşünüyorsunuz. Yollar böyle uzun uzun. Ee, gidebilirsiniz. Yalnız böyle biraz erteleyerek ya da zamanlarını işte farklı düşündüğünüzden daha sonraki zamanlara göre ayarlayıp gidebilirsiniz. Güzel ama açık yollarınız var.
Şöyle tabağımıza bakalım sevgili Kova burcu dostlarım. Evet. Biraz şey, e, dileklerinizi tutun arkadaşlar. Ben size bir şey söyleyeyim. Biraz böyle umutsuz görünüyorsunuz. Siz bir dileğiniz var ama umutsuz olmayın çünkü o dileğiniz kapınıza kadar gelmiş oldu olacak. Hazır olun. Bekleyin. Her an dileğiniz gerçekleşebilir. Her an mucizeler kapınızı çalabilir arkadaşlar. Alın kabul edin bu söylediğimi hayatınıza. Böyle çok kendinizi sıkışık hissettiğiniz, gözleri üzerinde hissettiğiniz bir dönem birden durumların içinden çıkıyorsunuz. Maddi konularda şöyle söyleyeyim, bir şeyleri yeniden gözden geçireceksiniz. Olmazsa olmazlarınız vardı. Onlar olmayacak arkadaşlar. Maddi konularda da bakış açınız biraz değişiyor. Daha böyle dikkatli harcamak isteyeceksiniz. Elinize geçeni daha böyle tutmak isteyeceksiniz. Maddiyat iyileşecek. Burada ailenin veya aynı evde yaşadığınız, beraber yaşadığınız insanın da etkisi çok büyük. Aynı pencereden baktığınız sürece maddi olarak da bir şeyler iyiye gidecek. Eğer maddi anlamda hanenizdeki kişi ile anlaşamıyorsanız, sıkıntı yaşamıyorsanız, yaşıyorsanız arkadaşlar, yani bir şeyleri böyle bireyselleştirme ihtimaliniz bile var. Yani biraz daha maddiyatınızı korumak isteyeceksiniz, öyle söyleyeyim. Ve yükseleceksiniz maddi anlamda. Hayırlısı olsun. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.